Ama bize göre küçük ama dünyaya gösterdi ki büyük Suriye ordusu her generaline milyonlar dolar vaat edilmesine rağmen ülkesinin bağımsızlığını şanla, şerefle korumaya devam ediyor. Ben o ordunun gözünden öpüyorum. Ve ülkesinde Alevi-Sünni ayrımı yapmadan ülkesinin sosyal yapısına, dokusuna göre kadrolarında, devlet kadrolarında herkese yer veren ve de adilce paylaşan ülke nimetlerini, külfetlerini Esad, Esad demekten hoşlanmıyorlar. Ben de hoşlanmıyorum. Allah'ın aslanı Esad dura dura. Esad nereden çıktı?
Ya Ali, ya Ali, ya Ali. Ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin. Hüseyin Ali size kurban olsun.